Men bate tahiren bate fi şiarihi melekün ve la yestekirru sa'aten minel-leyli illa kâlel melekü Allahümme gfir li abdike fulanin fe innehu bate tahira. Bu hadis-i şerif geceliğin temiz yatmak, abdestli yatmak hususunda hep tavsiye ediyoruz ya, hani bütün günde hep abdestli gezin mümkün olduğu kadar, geceliğinde yatacağınız zaman abdest alıp öyle yatın diye tavsiye ediyor büyüklerimiz. Neden? Onun kaynağı işte burada hadis-i şerif geldi. Buyurmuş ki Peygamber Efendimiz, men bate tahiren, kim temiz olarak gecelerse. Bu temizlikten murat nedir? Ey ala vudu'is salati. Yani namaz abdesti almış bir tarzda, manevi bir temizlik olarak böyle abdest almış, sağ yanına yatıyor, Bismillahirrahmanirrahim diyor, dualar okuyor, Kul euzu bi rabbil felak, kul euzu bi rabbin nas. Ayet-el Kürsi'yi okuyor, Fatihalar okuyor, kelime-i şehadet getiriyor, imanını tazeliyor filan, öyle yatıyor. Abdestli, böyle Müslüman böyle yatar. Yani abdestli yatan bir kimse, kim böyle geceliğin abdestli yatarsa, tahirenden maksat abdestli demek. Eğer banyoya girmiş olsa, on defa sabunla yıkanmış olsa ama efendim şey olmasa, abdest filan almamış olsa ve böyle bir manevi şeyle yapmamış olsa o temizlik değil yani. Maksat o temizlik değil. Abdestli olarak yatmışsa bir insan, manevi bakımdan temiz olarak yatmışsa, bâte fî şi'ârihi melekün. Kaftanının, çamaşırının içinde bir melek olduğu halde uyur. Abdestli yattığı zaman iç çamaşırının içinde bir melek olduğu halde uyur. İnsanın gece abdestli yatmasının faydaları nelerdir? Bir, melek böyle dua eder. İki, hadis-i şerifte geçmiş ki Allah onu affı mağfiret eder. Üç, yine bir başka hadis-i şerifte geçmiş ki Allah onun gece uykusuna rağmen gecesini ibadet etmiş gibi sevap yazdırtır. Sabaha kadar sanki namaz kılmış, tesbih çekmiş gibi sevap yazdırtır. Dört, gece ibadeti ki teheccüd derler, o ibadete kalkması manevi bakımdan kolay olur. Şıp diye kalkar. Abdestli yattığı zaman kalkar. O bakımdan bu güzel bir şeydir. Ölürse iman ile göçmesine vesile olur. Kelime-i şehadet getirmiş, abdestli yatmış bir kimse. İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan da rivayet edilmiş.